Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki, benim sözüm Allah Teala'nın kelamını neshetmez. Allah Teala'nın kelamı benim sözümü nesheder. Gene Allah Teala'nın kelamı yani Kur'an, Kur'an ayetleri birbirlerini de nesheder. Bununla bağlantılı hadis yüz seksen beş numaralı rivayet. Ve an İbni Umar radıyallahu anhuma قال قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne ahadithena yensahu ba'duha ba'dan keneshil Kur'ani. Bizim hadislerimiz tıpkı Kur'an'ın birbirini nesh ettiği gibi, Kur'an ayetlerinin birbirini nesh ettiği gibi bizim hadislerimiz de birbirini nesh eder. Bu okuduğumuz rivayetler senet olarak tartışılmış, Mişkatül Mesabih'in senet olarak tartışılmış rivayetleridir. Dolayısıyla bunlara sahih rivayetler nazarıyla bakmamız mümkün değil. Ama muhtevaları hakikattır. Nesh hadisesi Kur'an'la sabit, Kur'an ayetiyle sabit bir hakikattir. Ma nensah min ayetin ev nunsiha ne'ti bi hayrin minha ev misliha elem ta'lem ennallaha ala kulli şeyin kadir. Biz bir ayeti nesh ettiğimiz veya unutturduğumuz zaman ondan daha hayırlısını veya onun gibisini getiririz buyuruyor Allah Teala. Bilmez misin ki Allah her şeye kadirdir. Demek ki nesh var. Nesh bir hakikat. Bu ayet özellikle günümüzde tefsir yazan bazı şahıslara göre veya tefsirle ilgilenen bazı akademisyenlere göre Kur'an ayetleri arasında veya Kur'an sünnet arasında nesh ilişkisi cereyan etmez. Günümüzde nesh meselesini inkar etmek de bir modern, çağdaş moda haline geldi. Kur'an ayetlerinin hayata tatbiki konusundaki bir hassasiyetten kaynaklansa dert etmeyeceğiz. Diyeceğiz ki evet, bu insanlar Kur'an'da mevcut ne varsa hepsiyle amel etmek istiyor, hepsini hayata aktarmak istiyor. Bu sebeple de neshi inkar ediyorlar. Hayatımızda belki bir yer açabileceğiz bu düşünceye. Ama baktığınız zaman Kur'an ayetlerinin hayata intikali konusunda bu insanlar bu kadar gönüllü değil.
Hadi şu ayetlerin hepsiyle amel edelim dendiğinde çekinceler başlıyor, amalar başlıyor, fakatlar başlıyor. O zaman niye acaba bu nesh meselesine bu kadar abanıyorlar tabiri caizse? Özellikle mesela Muhammed Esed Kur'an Mesajı isimli meal tefsirinde nesh meselesi üzerinde durduğu her yerde geçmiş müfessirlere öyle çirkin ifadelerle saldırıyor ki e zannedersiniz ki o müfessirler Muhammed Esed'in babasını öldürmüş. Anlaşılmaz bir kin, anlaşılmaz bir öfke. Müfessirlerin Kur'an ayetlerini oyun ve eğlence edindikleri, Kur'an'ı anlamadıkları, içinden çıkamadıkları, birbiriyle bağdaştıramadıkları ayetler konusunda nesh meselesi diye bir şey uydurup ona sığındıkları şeklinde bir sürü böyle bir tezvirat, resmen tezvirat yani. Oysa sahabe-i kiram döneminden itibaren bu ümmetin her itikadi mezhebe mensup uleması, sadece Mutezile'den Ebû Müslim el-İsfahânî hariç, Mutezile, Şia, Cebriye, Cehmiye, bütün fırkalar Kur'an'da nesh, Kur'an ayetleri arasında ve Kur'an'la sünnet arasında nesh ilişkisi cereyan ettiği konusunda ittifak etmişler. Detayları Ulumul Kur'an ve Usulü Tefsir kitaplarındadır. İmam Şafii sünnetin Kur'an'ı neshini kabul etmez. İmam Ahmet'ten rahimehumallah gelen bir rivayet de böyledir. Onun dışında kalan çoğunluk Kur'an ayetlerinin birbirini nesh ettiğini, Kur'an'ın sünneti nesh ettiğini, sünnetin Kur'an'ı nesh ettiğini ve sünnetin birbirini nesh ettiğini, hadisin hadisi nesh ettiğini söylemiş, kabul etmişlerdir. Detayı dediğim gibi usulü fıkıh kitaplarında, usulü tefsir kitaplarında ve ulumul Kur'an kitaplarında görülebilir.